Şimdi Yavuz abiye gidip diyeceğiz ki sen bize ezik ezik diyordun. Bak ne oldu şimdi? He? Abi affedersin de popiş oldun mu? He? Aldım ya firavunu, geldim yanına hesap sordum. Popiş.
Ya olmadı.
Olmadım mı abi?
Seviyedeki firavunların en popişin oldu.
Hayır yani firavunum yoktu ama artık var ya, popüş oldun mu?
Nasıl
Oğlum bu firavunla da cehennem kaskı fena abi, de bunu fullememiz lazım. Bir de bunu fullleyince görüşelim. <laughs> He söyle abi he.
Yok ya, elimde silah yok. Baksana. O yüzden reddederim.
Aa, ya yerler mi onu yerler.
Ede.
Sen vermezsen ben zorla alırım. One HP. Bir HP'si var, ben koşuyorum. Ananı sattımın yerinde benim de bir canım var. Gel.
Abi klavyem bozuk. Vallahi klavyem bozuk.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır bize artistlik yapan, bizi ezen, bizi ezikleyen, bizi parasıyla döven, bizi hesabıyla döven, ağzımıza tüküren bugün kafa tutacağız. Nasıl tutacağız ben size söyleyeyim. Biliyorsunuz ki bir video kesitinde bir tane videoda şey var. Yavuz abi işte sende firavun yok ki diyor, artistlik yapıyor, ben orada üzülüyorum. Sonra İbo abi aynı şekilde diyor ki İbo abi nerede? İbo abi de burada. Aynı şekilde İbo abi de diyor sende firavun yok ki sen bir çekil köşene falan filan diyorlardı. Armağan oraları bulabilirsem video... Oğlum bu ne gene pembe havlu. Armağan oraları bulursa size koyacak. Yani size koyacak derken videoya koyacak, siz göreceksiniz beni ezikledikleri kısımları. Şimdi ben burada Yavuz abiyi açıkken yakaladım. İbo abiyi de açıkken yakaladım. İbo abi oyunda. İbo abiyi şimdilik daha sonra yakalayacağım onları. Biliyorsunuz ki biz son videomuzda firavun çıkardık arkadaşlar. Her şeyi boş verin. Bir tane firavunumuz var. Bir tane de yanar döner X suite'imiz var. İkisi de var. Şimdi Yavuz abiye gidip diyeceğiz ki sen bize ezik ezik diyordun. Bak ne oldu şimdi? He? Bak ne oldu şimdi falan diyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Güzel bir kafa tutalım. Onun dışında emoji vs'ye davet edemeyiz. Bizi tokatlar döver yine. O yüzden ambar vs'sine davet edelim. Bir de ambarda tokatlayalım Yavuz abi derken. Yavuz abi sen beni biliyorsun. O anlamda söylemedim abi. İzliyorsan videoyu. Haberin olsun. Gel bakalım Yavuz abi sen buraya. Gel gel. Sen buraya bir gel ya. Selamünaleyküm.
Neyse bakalım ya.
Uy selamünaleyküm.
Mehmet'im hoş geldin.
Aleykümselam.
Abi arkadaş kim?
Aleykümselam kardeşim.
Euro.
Mehmet tanıştı.
Arkadaş tehlikeli bir insan.
Ben Mehmet kendimi tanıştırayım. Senin videolarını severek izliyorum kardeşim. İyi ki de geldin lobiye.
Allah razı olsun reis. Vallahi sağ olasın. Ben de tam var ya Yavuz abi artistlik yapmaya geldim.
Eyvallah.
O bana artistlik yaparsa beni korur musun?
Benim hesabım ona yetmez Mehmet. Sana söyleyeyim.
Kardeşim sen yanına bir iki kişi daha al istersen beni.
Harbi mi diyorsun ya? Vallahi mı?
Mehmet.
Sen bir iki kişi daha al istiyorsan yanına.
Hey hey.
Öyle gel.
Onu bunu boş ver. Yavuz abi ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin?
İyi ben sen çiçeğim.
İyi çok şükür abi. Şimdi
Ben senden tabiri caizse hesap sormaya geldim daha biraz.
Neyin hesabını soracağım?
Hayır.
Hayrola?
abi hatırlıyor musun? Bir ara biz böyle İbo abi sen ben falan emoji ms falan yaparken hani ikiniz kapışırken ben araya girdiğimde bana şey demiştin.
Sakin ol.
Sende firavun yok sen sus demiştin ya.
Hala diyor. Firavunun yok.
Ama çok ses yankı yapıyor reis.
Dur ben
Ne abi, bir daha söyle.
Ben hala diyorum çiçeğim senin firavunun yok.
Sen bir firavununu giysen abi.
O ekibi almam seni. Ben seni o ekibi almam Mehmet.
Sen bir... Sana bir şey diyeyim mi? Ananı satayım. Tamam tamam. Yavuz abi sana şöyle bir şey göstersem senin tepkin ne olur peki? Ananı...
He, nasıl bir şey?
Dur yapamadım. Ananı satayım, yanlış yaptım.
He,
Abi böyle bir şey.
<laughs> bu, o hayırlı olsun kardeşim.
Tabi artık bizde de var Yavuz abi.
Ya bu var da
Sizin yanı...
Mehmet'im hayırlı olsun.
kardeşim bir seviye firavunla neyin artistini yapıyor?
Mehmet'im hayırlı olsun.
Eyvallah abi de Yavuz abi <laughs> bu biraz cılız kaldı sizin yani, sizinkinin yanında normal.
O kardeşim bir seviyelik firavunla neyin artistini yapıyorum bana?
Ne biri Yavuz abi, 2 2.
Ay maşallah.
O iki mi? Ha o zaman artistlik yaparsın abi.
Tabii 2.
Çok şey değişmişse.
Aynen öyle. Abi bir dakika ama şöyle bir şey var. Bende şu an bak 3 ya. Bende bir 80 tane daha sarı olsa
Yani bir şey Mehmet iki derken utanmıyor musun lan?
ne utanacağım abi, firavunum var anasını satayım.
İki derken utanmıyor musun? Evet vardı kardeşim git onu bir alt seviye yap.
Yavuz abi dur şimdi şeye geçecek. Sen bir abi affedersin de popiş oldun mu? He? Aldım ya firavunu, geldim yanına hesap sordum. Popiş olmadım mı abi?
Ya olmaz. Seviyelik firavunla neyin popişin olacağım?
Hayır yani firavunum yoktu ama artık var ya, popiş oldun mu?
Yok kardeşim yok. Popiş olmadım.
He, olmadım. Yavuz abi peki sana ciddi bir soru soracağım.
Ya kardeşim. He.
Peki ben bunu 2'den 6 seviyeye ama Euro Reis çok yankı yapıyor. Ben şu an Yavuz abi anlamıyorum
Kanka senden çok
Dur bir daha.
konuştuğumu.
yok.
He Yavuz abi.
He, söyle bakayım. He.
Abi ben bu 2 seviye firavunu gidip de 6 seviye yapmaya çalışsam bana ne kadar girer?
He.
Yani abim olarak doğruyu söyle lütfen. Ne kadar girer?
Şimdi Mehmet şöyle söyleyeyim kardeşim. İki seviyeden altı seviyeye çıkardın değil mi?
Evet.
En az bir 80 bin UC'ye gider. 80 bin UC'de eşittir 10 milyar. Varsa kardeşim 10 milyarın hemen 6 seviye yapalım mesela firavunu.
Şimdi ben bir dakika. Ben doğru mu duydum Yavuz abi? 80 bin UC mi dedin?
Aynen doğru 10, aynen 80 bin UC.
80 bin UC de 10 bin lira.
He,
Yani ben bu götü boktan kıyafeti, oyundaki kıyafeti 6 seviye yapmak için 10 bin lira vereceğim öyle mi?
aynen öyle.
Hay anasını satayım ya. Töbe töbe töbe, boş ver ay, ne gerek var Yavuz abi, böyle de bak böyle de çok güzel. Ben yani hatta böyle ondan güzel bir sıradan şeyden ne derler ona?
Kardeşim o zaman seni bizim ekibe alamam.
Halkın için <laughs> Yavuz abi halkın içinden gelen <laughs> gariban
Evet. Yok imkan yok kardeşim. <laughs> Yok kardeşim yok.
ya
Ben de seni ekibe alamam. Evet.
nasıl?
Firavun ekibini alamam seni.
Firavun ekibinin kurucusu benim Yavuz abi, yani gözünü sevdiğim.
Alamam. O işte darbe yaptı. Biz onu ele geçirdik o ekibi.
O zaman gel. Sana bir teklifim var. Ama bu teklifi emoji vs'ye çevirme Yavuz abi. Var mısın Firavun ekibinin başkanı olmak için 1 vs 1 ambar vs'sine?
Evet. Ben şu an tablette değilim, telefondayım ama gel bakayım.
Ya beni ilgilendirmez.
Gel bakayım.
Şimdi bak.
Mehmet Uğur YT.
Şu havalara bak, havalara emoji memoji yapıyor.
Telefonda ilk defa oynayacağım abi bu arada telefondan bak ona göre.
Abi hiç karışmam bak. Ben VS'yi kazanırsam Firavun'un başkanı olurum.
Yenilirsen oyunu sil.
Bak ben söyledim, tamam mı?
Ben başkanlığı şöyle bir bakayım onu düşünürüz ya. Mehmet şöyle bir vesat gel bakayım.
Tamam hadi at abi, ben de kendime Firavun vs karşımda Firavun olarak dur lütfen.
Yeteneklerini göster bakayım.
Tamam mı?
Allah'ın garip.
Tamam abi hadi bekliyorum.
Gel.
Odayı sen mi kuruyorsun ben mi kuruyorum? Kime giriyor oda?
Mehmet'im.
Sen sana gidiyor kardeşim yani bana mı gidecek?
Mehmet.
Varsa girsin abi efendim.
Geçmiş olsun kardeşim şimdiden sana.
<laughs> Hayır siz bizi tanımıyorsunuz ha, vallahi ciddi söylüyorum.
<laughs>
Gel Yavuz abi gel. En son Euro'ya kimin kazandığını bildiririk.
Tamam ben istek attım sana. Sen bekle beni başta.
Ama ben telefondan oynuyorum ha bak telefondan oynuyorum ona göre.
Eyvallah. Ha, bahanesi de bu olacak yenilince işte.
Ama işte telefondan oynuyorum yapacak bir şey yok.
Tamam gel Yavuz abi hadi kuruyorum odayı gel.
Tamam hadi.
Tamam hadi. Niye sinirlendin Yavuz abi, lanman diyorsun.
Lan demedim hadi gel dedim. Allah Allah.
He tamam. <laughs> Kuruyorum abi. Oğlum şaka bir yana heyecanlandım. Acaba yener miyiz? Ben de ilk defa Firavun'la oynayacağım bu arada arkadaşlar. Bir günlük kullanalım. Zaten duruyor orada boş boş. Ne yapak ya? Armağan kardeş. Armağan ile şuraya komik bir meme bir şey koy da gülek la izleyicilerle. Ben böyle dururken canım sıkılıyor. Aha. Aha geldi gönlümün efendisi. Yavuz abi senin için paramparça etmem mi? Benim o Firavun liderliğini almam lazım. O yüzden oyuna fokus olacağım. Deli edeceğim. Siz de o sıra like atmayı unutmayın. Bol bol like atın. Bol bol yorum atın. Hatta şöyle bir bilgilendirme yapayım. Armağan buraya ID yazsın. 551 599 52 29 ID'sine ücretsiz tavuk gönderenlere, öyle böyle işte ücretsiz bir şeyler gönderenlere arkadaşlar ben de güzel bir araba maraba göndereyim. Haberiniz olsun. Şimdi oyuna odaklanma zamanı. Hassasiyetler benim değil. Durut durut dur. İlk defa Firavun'la oynuyorum ha. Lan oğlum alma lan. <laughs> Yavuz Bey. Oğlum bu Firavun'la da cehennem kaskı fena abi, de bunu fullememiz lazım. Bir de bunu fullleyince görüşek. <laughs> Yavuz'a ayar yapıyor kesin ha. Alo. Alo.
Dur bekle bekle. Hileyi aktif edememişim bekle.
He dur abi la bir dakika, benim de şey varmış. Şu dikiz dikiz dikiz. Dur lan. Allah'ım niye ben her defasında bir tane hep böyle şeyine ölüyorum ya. İnsanlara güvenmemem gerektiğini ben anlamıyorum galiba. İnsanlara güvenmemek lazım arkadaşlar. Hele ki iddialı VS'de. Oğlum benim oyunum bozuk lan. <laughs> Yavuz abi. Duvar yapmadım bu arada. Oyun bozuk anasını satayım. E'ye bak. Ben normalde E'yi basılı tutla kullanıyorum. E'ye bastım, elimi çektim, hala böyle anasını satayım. Oğlum var ya, bu maçı alıp Firavun çetesinin lideri olmam gerek.
Expired!
Yavuz abi, telefonun mu kasıyor? Ne oldu la?
Telefon
Abi telefonun mu bozuk?
Mehmet, telefondan oynayamıyorum ya.
Ne oldu? Harbi mi diyorsun ya?
Garip ayarlamaya çalışıyorum.
Abi o zaman ne yapacağım biliyor musun Yavuz abi?
Valla. Ya hadi hadi işine bak kardeşim.
<laughs> Ya kaşınıyorsun Yavuz abi. Vallahi kaşınıyorsun. Neredesin? Yavuz abi. Abi o zaman bak dur bak, silahı bırak, vallahi bırak.
Ben söyle.
Abi o zaman ne yapacağım biliyor musun?
Hı,
Bana diyeceksin ki sen artık firavun çetesinin liderisin diyeceksin.
ne yapacağım?
Ben de bırakacağım, sonra dostluk kazanacak, ben lider olacağım.
He. Ya hadi hadi hadi. İşine bak hadi.
Sen vermezsen ben zorla alırım.
Mehmet dur gel gel.
He abi buyur.
Gel gel dur dur.
Buyur abi.
Dur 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 vurma vurma dur vurma vurma.
<laughs> Tamam vurmuyorum vurmuyorum.
Bekle bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Dediğin teklif mantıklı geldi bir dakika.
Değil mi?
Hadi diyorum bak dediğin teklif mantıklı geldi. Ha, dur vurma vurma sakın vurma.
He. Vurmayacağım vurmayacağım he.
Ha dediğin teklif gerçekten mantıklı geldi.
Evet.
Silah bırak oğlum korkutuyorsun beni şu an.
Sen de beni korkutuyorsun.
Dur bir dakika ya.
He he söyle abi he.
Yok elimde silah yok baksana. O yüzden reddederim kardeşim.
Aa, ya yerler mi onu, yerler mi Yavuz?
Hayda.
Seni var ya, seni senden daha iyi tanıdım Yavuz abi. He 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 çıkarım çıkarım, bak çıktım. <laughs> Sana sayı vermeyeceğim Yavuz abi, bana hainlik yapmayacaktın. Ananı satayım. Vallahi oyunun bozuk olmasa var ya. Yavuz abi neresi? <laughs> Yavuz abi oynayamıyor telefondan. Ananı satayım, ben de oynayamıyorum. Oo.
Aha nasıl vurdum ya?
Nasıl vurduğuna kendi de inanmıyor. 1 HP. 1 HP'si var, ben koşuyorum. Ananı sattımın yerinde benim de bir canım var. E gel.
Ya ama vuramıyorum ki ya. Vallahi çok.
Ben çok güzel bir teklif yaptım. Beni satmasaydı, teklifi kabul etseydi hiç böyle sorunlar yaşamayacaktı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Expired!
Yavuz abi bak gel bak gel benim teklifimi kabul et abi, gözünü sevdiğim.
Tabletteyken gel tabletteyken.
Abi bak gel benim teklifimi kabul et, vallahi diyorum ya. Çekilmez abi.
Ya işte onu
Ya Yavuz abi.
ya
<laughs> Lan 3-4 kere böyle vurdun zaten. Sana bir daha güvenene inanana.
Ya baba yeter artık. Vur geç, vur geç Mehmet ya. Vur geç. Bak kafasına bir tane vurayım mı? Kafasına bir tane tavayla vurayım mı? 3 2 1. Gene yemedim. Uy.
Abi tabletten
Abi seni tablo gibi astım duvara. Oğlum biz de dalga geçersiniz Yavuz abi firavunun yok diye. İşte firavunumuz olunca da.
Ha bak bu, o sorunu çözdüm.
<laughs> Bak.
No mercy!
Tamam, güzel güzel güzel.
<clears throat>
Oğlum kendimi kör ettim la Yavuz abi.
Killing spree for the blue team.
Arkadaşlar bu arada cidden Yavuz abi tabletten çok iyi oynuyor. Buradan kötü oynamasına bakmayın.
Mehmet.
Efendim abi.
Aa, edersin sağ sola galiba. Niye böyle oldu?
Nasıl oynuyorum abi la? <laughs> Ya Yavuz abi 10 mermi şarjör değiştirdin abi. Neyse Firavun çetesinin Allah'tan tabletteyken gelmedik ha. Tabletteyken gelseydi var ya naneyi yemiştik. Bak izle.
Gelme gelme.
Ananı. Abi klavyem bozuk. Vallahi klavyem bozuk.
Cover me! Dead!
<laughs> Oo. <laughs> Yavuz abi.
Tam
Aa. Aa. Nasıl öldün lan abi? Abi sal şu şeyi de artık gidek ya. Bu arada arkadaşlar bazıları diyor ki drop shot kalktı diyor. Ama ben hala drop shot yapabiliyorum. Mesela örnekte görüldüğü gibi. Mesela. Üf, e-sporcu gibi en yerde yat, yılan kobra vuruşu yap. Yavuz abi biliyorsun abi işleri. Allah'tan Firavun çetesinin liderliğini aldık ha. Aa, aa, kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör oldum. Kendi gözümü
The red team doesn't have A lot of time left.
Oğlum neredesin Yavuz abi? Sana bir uçan kobra vuruşu.
Nice shot!
MS'im çıktı. MS.
Reloading!
Bak şu sesi sizin için çıkaracağım. Bak izle izle izle. O ne? Abi bak ışınlandın orada. Ananı satayım.
Ya ben tablete geçeyim de sen tablete geçeyim de tablete
Böyle kaldım. Ben anlamam baba. Kazandık mı? Kazandık. O yüzden şu Yavuz abi bir çağırayım. Bir gel abi, biz şu son meseleleri bir konuşalım.
gel. Tamam.
Alo. Alo. Alo.
Mehmet mikrofonu kapat. Heh, geliyor musun?
Abi geliyor musun? He geliyor.
Ses geliyor mu ses?
Geliyor.
He, benim MS çıktı bir ikincisi telefondan ilk defa oynuyorum. Çok kötü bir şeymiş. Yani alışmam da lazım ya tabii.
Yavuz abi ben sana başta ne dedim?
Nasıl anlamı?
Bahane kabul etmiyorum. Firavun çetesinin yeni lideri benim. Lütfen sözümü dinle abi. Ona göre.
Tabii efendim, tabii efendim.
Evet abi.
Aynen tabii. He, aynen aynen. Zaten o firavunu 7 yapmadan 6 yapmadan giremezsin. Almam.
Abi başkanı benim. Nasıl beni almıyorsun?
Ama bak bir dakika. Sana şöyle bir teklifte bulunuyorum Mehmet.
He.
Sen o firavunu 6 seviye yap gel.
Tamam.
6 seviye yaparsan başkanlığı veririm. Ha, yapamazsan o zaman ben tabletteyken beni VS'de yenmen lazım.
Tamam da abi. Biz şimdi bu VS'ye girerken dedik ki Firavun'un başkanı olmak için, çetenin başkanı olmak için atılan bir VS.
He. <clears throat> Yo sen abi dedin gel dedim bir dostane vs atalım sen dedim. Uzun zaman oldu vs atmayalı dedim.
Yavuz abi kayıt var.
Ben de dedim ki tablette değil telefondan ilk defa oynayacağım dedim.
Ben videodaydım Yavuz abi.
Ha videodan mıydın?
He, elimde kayıt var abi.
He.
<laughs>
He.
Yani bu demek oluyor ki ben haklıyım ve yeni Firavun çetesinin başkanı benim Yavuz abi.
Kardeşim
Hiç itiraz istemiyorum lütfen.
yo yo öyle bir şey yok öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey kabul etmedim.
Abi artık Firavunumuz var ha bizim de, yani şaka bir yana. Bundan da var yani.
Sana bir abilik yapayım ya. Mehmet.
Ne yapacaksın? Abi benim Firavun'u 6 seviye yapsana.
Kimseye yapmadım bir abilik. Tam da o konuya değinecek. Ha, sana bir abilik yapacağım.
He, ne yapacaksın abi?
Ne yapacağım biliyor musun?
He.
Benim hesapta bir saat takılmana izin vereceğim hadi.
Yavuz abi ya öyle yapmaz. Abi şimdi 10.000 10.000 ya 80.000 hoca.
<laughs>
5.000'ini sen ver, 5.000'ini ben vereyim.
Firavunu diyeceğim zannediyorum değil mi?
Hesabı ortak alak. Hesabı ortak alak. 5.000 ver, 5.000 de ben atayım, hesabı ortak alak. Olur mu?
Yok kardeşim.
Selamünaleyküm.
Yok yok.
Aleykümselam.
Ben satarım o hesabı.
Yavuz abi.
Efendim şimdi
Selam.
Bak
videodayız.
Selamünaleyküm.
Abi ben geliyorum hemen.
Bu da bu ağzından bir şey kaçırırsın falan bu YouTube'a atar ha.
Yavuz abi sana Yavuz abi bak
Mehmet.
Abi ben sesi kapatıp geliyorum hemen.
sana şimdi bir tane hesap atıyorum. Abi
Tamam Mehmet bitti mi video?
İşte arkadaşlar bu videoluk bu kadardı.
hesaba bir bak.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yavuz abiye de çok çok teşekkür ediyorum geldiği için. Buradan diyemesem de müsait değil. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bol bol seri seri videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like, bol bol yorum ve son olarak söylediğim gibi buradaki 551 599 52 29 ID'sine ücretsiz tavuk neyse işte ücretsiz gönderseniz de olur.
Ücretsiz tavuk mavuk bir şeyler gönderin. Ben de buradan size araba, motor bu şekilde bir şeyler göndereyim. Haberiniz olsun, o yönden de gelip buraya popülerlik atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.